Öncelikle tüm hemşehrilerimizin geçmiş bayramını kutluyorum. Bu süre zarfı içerisinde Kurban Bayramı'ndan önce ve sonrasına kadar hijyen konusunda hizmetini esirgemeyen Adıyaman Belediyesi'ne, huzur ve güvende geçirdiğimiz bayramımız için Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne, Jandarma Komutanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda devletimizden Allah razı olsun. Bizim normalde bayramlarda turlarımız çok yoğun olurdu. Geçen senelere nazaran bakarsak arada yüzde seksenlik bir iptal farkı var. Bu sene biz yine bekledik. Daha çok turlarımızın olmasını istedik. Daha çok hizmet vermek istedik ama umduğumuz gibi olmadı açıkçası. Sadece bu sene Jolly Tur'un ve Pronto Tur'un birer otobüsleri geldi. Normalde biz büyük acentalarla çalışıyoruz ama bizim büyük acentalarla çalışmamıza rağmen sadece iki otobüs Nemrut'a gönderebildik. Ama e, her şey iş değil. Umarım bir an önce sağlığımız yerine gelir. Her şeyin başı sağlıktır yani. Bu konuda e, tüm hemşehrilerimizden özel, özel isteğimiz, özel ricamız, herkes kendine dikkat etsin. Maskesiz, maskesiz kesinlikle çıkmayalım, mesafelere dikkat edelim, hijyene dikkat edelim. Açıkçası herkes kendinden sorumlu. Herkes kendine üstüne düşeni yaptıktan sonra inşallah hiçbir şekilde hastalıktan yana bir problem kalmaz. Bizim mesela kendi ofisimizde, kendi şirketimizde gelen misafirlerimize ikram ettiğimiz kolonyalarımız, dezenfektanlarımız, ateş ölçerlerimiz, kendi kullandığımız maskelerimiz bile var. Onun haricinde bazen turlara çıkarken insanlar endişeleniyor. Acaba kalabalık mı gidiyoruz, turlara nasıl gidiyoruz, mesafe var mı diye. Buradan tüm herkese e, şunu bilmesini istiyorum. Araçlarımızda yüzde elli kontenjan var. Kesinlikle yüzde elliden fazla yolcu almıyoruz araçlarımıza. Turlarımıza başlamadan önce maskesiz araçlarımıza bindirmiyoruz. Maske ikram ediyoruz, dezenfektan ikram ediyoruz, kolonya ikram ediyoruz. Ateşlerini ölçüyoruz insanların. Turlarımızda sosyal mesafeye dikkat ederek çok eğleniyoruz aslında. Ne kadar dip dibe sarılmayı özlesek de biz buna daha çok dikkat ederek daha sağlıklı bir şekilde gezmeyi tercih ediyoruz. Bizim günlük Nemrut turlarımız var, günlük Halfeti turlarımız, Darende turlarımız var. Yamaç paraşüt turlarımız var. Tut ilçemize yeni bir tur açtık. Bu arada herkese onun da duyurusunu yapalım. Onun haricinde Karadeniz turlarımız devam ediyor. Ege turlarımız devam ediyor. Çanakkale devam ediyor. Turlarımızda herhangi bir iptal yok. Sadece sosyal mesafeye, maskeye ve yüzde elli kontenjana uyarak devam ediyoruz. Turlarımızdaki tek değişiklik bu. Seçtiğimiz, konakladığımız otellerde genelde sağlık belgesine sahip bütün otelleri tercih ediyoruz.